Herke, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle hangi YouTuber'ları takip ediyorum videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Ee, merak edeceğinizi düşündüm ve ben de hangi YouTuber'ları takip ediyorum ve hangi YouTuber'ları örnek alıyorum bu videosunu çek- çekiyoruz arkadaşlar. Ee, burada zaten abone, abone olduğum kanallar var. Gençhane, Ümidi, Sesegel, Minecraft T V, Uğur G, Uğur Kalay, Uğurcan Kalay abi, abi arkadaşlar. N D N G Enes Batur, Mertcan Karadeniz, Atari Kafa, Gereksiz Oda, Turgut Ekim, Biakse, Oha diyorum, Oyun Portal, Utku Cem, Oyun Konsolu. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ben yine de sayayım. Ulaş Belge, N D N G Baturay, Muhammed Forever Games Muhammed, Furkan Turan, Kerim Demir, Forever, Forever Gamers, Mervan, Ümidi, H D, Türk Bol, Furkan Yıldızan, Furkan Yaman H D, Bulut Rapper, Ali Oynuyor, Nax, Aziz Gaming, Multiplayer, Meryem Can, Meryem Can, Yap Yap, Kırmızı Kep, Oğuzhan Ohrili, Orkun Işıtmak, Batuhan Çelik, Mehmet Çetin, yabancı olarak V X S, Salatamen, O G X Z oynuyor, Berkcan Güven, Muhammed Y T, Wolverine Gaming, Uras Benlioğlu, Onur Online, Oğuz Atalay, Başak Karahan, Caca, Y S F Gaming, Ardem Papazyan, Webtekno, Garbarius, Duygu Keseoğlu, Lise Delisi, Ekin Soyak, Taylan Kaya Official, bunu takip etmiyorum, bu kanalın diğer üyesi, Hyperdeck, Oyun Gezer, Gazozex, Duymayan Kalmasın, Megacıl Witch, Mervan T, Mervan abinin ikinci kanalı, Royal Destiny, Cem Saraç, Oyun Delisi, Ali Kerim Önel, International T V, Dilemin Dünyası, Yeniçeri Game, Halis Söyletmez, Futbol Hikayeleri, Bak Ne Söyleyeceğim, Enes Batur, Hayrettin, Papara Online, bunu ee, bir Furkan abinin videosunda görmüştüm. Game Extra, D M Jester ve Goy Goy T V arkadaşlar. Ee, hangi YouTuber'ları örnek alıyorum derseniz, e, Ümit abiyi, Sese Gel'i, Enes Batur'u çok iyi, çok gereksiz odayı, e, Baturay'ı, Mer Muhammed'i, Mervan'ı, Furkan, Furkan Yaman'ı, en çok arkadaşlar Furkan Yaman, pardon, Furkan Yaman, Gereksiz Oda, Orkun Işıtmak, Enes Batur, Mervan ve Muhammed'i örnek alıyorum arkadaşlar. Onlar gibi büyük YouTube YouTuber'lar olmak istiyorum arkadaşlar. Umarım bunu başarabiliriz. Bunu tabii ki sizinle başaracağız arkadaşlar. Evet. Burada da zaten o abone olduğum, takip ettiğim kanalların videoları var.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna ge- geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten aşağıdan videoya like atarak bunu belirtebilirsiniz. Ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça